Sana bir şey diyeyim mi? Sil gitsin ya. Her defasında düzelir, kıymetimi anlar düşüncesiyle üzerine karalayıp sonra yeniden kalbine yenik düşüp ona yeni bir şans veriyorsun ya. Sen aslında gelecek güzel günlerin gelmesini seni üzen insanı her defasında affederek erteliyorsun. Evet, çok emek verdin. Evet, onun için çok şeye sabrettin. Ama inan bana bu onun gözüne kıymetli değil. Eğer yaptıklarının kıymeti biliniyor olsaydı her gece odanın tavanına bakarak içinden çıkamadığın düşüncelerle uyumak için kendini zorlamazdın. Onun seni gerçekten sevmediğini bildiğin halde çabalıyorsun. Onun sana değer vermediğini bildiğin halde onun ilgisini çekebilmek için kendini küçük düşürüyorsun. Sevdiğin insan seni merak etmese de sen onu gizli gizli her yerden takip ederek onun egosunu doyuruyorsun. Bunun için şunu aklına yerleştir. İlgisiz bıraktığın halde senin için çaba sarf eden insan senin kıymetini gerçekten bilen insandır. Bak, ömür denilen şey sandığın kadar uzun değil. Ve senin bu dünyadaki tek görevin Allah'ın yarattığı kulu memnun etmek de değil. Sana bu halinle hiç değişmeden değer verebilen insanlar için sabret ve gayret et. Ve Allah'a şu duayı et. Sevdiğin kulu sevdir bana. Ve seni bana unutturmayana sevdir beni Allah'ım. Mutluluğuna değer vermeyene sil gitsin.